Allahu Teala. Amin. Türkçüler gel. Türkiye, Özbekistan'ı, bizim Gürcistan'ı sizlere uzak ömür, baht, sıhhat versin Ömercan. Sağ olun, selamet olun. Her niyetlerinize yetin. Ele gidip ele güzel işler görüp geldik ki.
Amin.
Bu 75 yılda bir kere oldu da tarihe yazılmış geldi. Öyle olsun. Amin Rabbi yesin, öyle etmesin Rabbi tendir hayır. Allah-u Teala cümlenize sağlık, selametlik versin. Gidip evlerinizde bala çakaza kavuşmayı nasip etsin.
Bu birinci gidiş kitaba girecek. Ona hazırlanıyor. He. Yok. Kitap çıkarıyor.
Bu sanıyor ki kitaba gelecekler. Bu öyle sanıyor.